İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, İzelman Egekent Kreş ve Anaokulu Eğitim Merkezi'nde yaptığı açıklamada önümüzdeki yıl kreş sayısını iki katına çıkaracaklarını duyurdu. on sekiz merkezde hizmet veren İzelman Anaokulları çocukların eğitim alma hakkını desteklemek için çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Tugay, okul ücretlerini yarıya indirdiklerini belirterek dezavantajlı ailelerin de kaliteli eğitim hizmetine ulaşmasını sağladıklarını ifade etti. Çocukların güvenilir, hijyenik ve modern ortamlarda eğitim gördüğü İzelman Anaokullarında robotik kodlama, İngilizce ve sanat dersleri gibi branş eğitimleri sunuluyor. Çocukların özgüvenli, insan haklarına saygılı bireyler olarak yetişmesi hedeflenirken İzmir'in her köşesinden yirmi dört yetmiş iki aylık çocuklar bu hizmetten faydalanıyor. Başkan Tugay, eğitimde fırsat eşitliği için çalışmalarını arttırarak sürdüreceklerini vurguladı.